Öbür taraftan bize de ne diyorlar? Erdoğan bu şekilde konuşmamalı. Ne yapmalı? Alkış mı tutmalı?
Son konuşmasında A B D'nin eleştirilerine de yanıt veren Erdoğan, İsrail'in zulmüne alkış mı tutmalı? Biz zulmü gördüğümüz yerde en yüksek eda ile haykıracağız açıklamasında bulundu. Yıkılan evler Filistinlilerin değil, insanlığın başına çökmektedir. Bugün İsrail'in zulmü altında inleyen masumların çığlıklarına kulak tıkayanlar aslında kendi felaketlerinin zeminini hazırlamaktadır. Filistin'de yaşanan zulme var gücümüzle karşı çıkmaya devam edeceğiz. Eğer bugün Filistin'deki, Suriye'deki, Türkistan'daki kardeşlerimizin başlarına gelene sessiz kalırsak, yarın aynı zalimlerin bizim kapımıza da dayanacağını çok iyi biliyoruz. Şayet zulme direnmek ve mazluma sahip çıkmak için bir bedel ödenmesi gerekiyorsa bunu da ödemekten asla çekinmeyeceğiz.
Biz zulmü gördüğümüz yerde en yüksek eda ile haykıracağız.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan geçen gün Cumhurbaşkanlığı Millet Kütüphanesi'nde düzenlenen Kütüphane Söyleşileri programında Türkiye'nin farklı illerinden gelen gençlerle bir araya gelerek sohbet etti ve gençlerin sorularını cevapladı. Bir gencin uluslararası medyanın ve batılı devletlerin Filistin'de yaşananlara sessiz kaldığını ifade ederek bu insan hakları ihlalleri ve bu zulüm ne zaman son bulacak, görüşleriniz nelerdir sorusu üzerine Erdoğan şunları anlattı. Her şeyden önce olayı uluslararası bazda değerlendirmeyelim. Maalesef ülkemizde de aynı kafada olan, aynı yanlışı ortaya koyan siyasi liderler var. İşte şu anda muhalefetin bir kanadı, örneğin benim Netanyahu ile adeta aynı çizgide olduğumu söyleyecek kadar grup toplantısında bir açıklama yapıyor. Filistin dendiği zaman benim ciğerlerim adeta sese gelir ve o Filistin'in haritadaki yerini bilmeyecek kadar zavallıdır. Bense Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda kırk yediden bugüne bu terör devleti İsrail'in Filistin'i nasıl topraklarını işgal edip kırk yediden itibaren bugünlere geldiğini genel kurulda haritayla göstermişimdir. Gençlerin belki birçoğunun o konuşmayı izlediğini, bin dokuz yüz kırk yediden bugüne kadar nasıl o toprakların işgal edile edile küçüldüğünü ve bugün adeta işgal devleti, terör devleti İsrail'in Filistinlilere yaşanacak yer bırakmadığını anlattığını dile getiren Erdoğan, bugüne kadar Filistin'e Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin yapmış olduğu tüm desteklerin AK Parti iktidarı döneminde olduğunun altını çizdi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, üniversite eğitimini Türkiye'de tamamlayan Irak Türkmenli bir öğrencinin sorusu üzerine, Türkiye'den Türkmen eliyle çok çok aşırı ilgilenmelerinin birilerini yine rahatsız ettiğini söyledi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, ama rahatsız etse de etmese de Türkmen eline biz şu anda verdiğimiz her türlü desteği vermeye devam edeceğiz diye konuştu.
Aynı durumun Filistin için de geçerli olduğunun altını çizen Erdoğan, yani Filistin'e biz ne veriyoruz? Bunu Filistin'i yönetenler çok iyi biliyor. Ve ben bunu buradan anlatıp da yani Türkiye'deki ana muhalefete ifade etmeme gerek yok. Benim için önemli olan bu işi biz iktidara gelene kadar hiçbir Türkiye'deki yönetim kadroları bu tür destekleri Filistin'e vermedi. Irak Türkmen eline vermediler ama biz verdik ve veriyoruz ifadelerini kullandı. Bizim için Türkiye yedi yüz seksen bin kilometre kare değildir. Bizim için her yer Türkiye'dir. Onun için de buralarda attığımız adımlar Filistin'e de, Kıbrıs'ta da, Doğu Akdeniz'de de aynı şekilde Irak'ta da hep bunun içindir. İsrail'in zulümleri ise artık haddi fazlasıyla aşmıştır. İsrailler bile bunun farkındalar ki her gün istifa eden asker haberleri alıyoruz. Hatta geçen İsrailli üç yüz Yahudi, Tel Aviv hükümetinin ırksal ayrımcılığa son vermesini ve uluslararası toplumun Filistinlileri savunmak için harekete geçmesini talep etti. İsrailli Yahudiler, İsrail ırksal ayrımcılığa son verilmesini istiyor başlıklı imza kampanyasına şu ana kadar İsrail vatandaşı yaklaşık üç yüz Yahudi katıldı. İsrailli Yahudiler olarak hükümetin eylemlerine karşı çıktıkları ve Yahudi üstünlüğü sistemini kabul etmeyi reddettikleri aktarılan kampanya bildirisinde, uluslararası topluma İsrail saldırılarını durdurmak ve Gazze Şeridi, Batı Şeria, Kudüs, El Celil, Negev, Lid, Yafa ve Hayfa'daki Filistinlileri savunmak için acilen müdahalede bulunma çağrısı yapıldı. Son haftalarda İsrail hükümetinin Doğu Kudüs'teki Filistinlilerin evlerini ele geçirme ve Yahudi yerleşimcileri o evlere yerleştirme girişimlerinin arttığını bildirilen bildiride, tüm bunların da bin dokuz yüz altmış yedide başlayan kenti Yahudileştirme çalışmaları kapsamında yapıldığı kaydedildi. İsrail güçlerinin Ramazan ayında Mescid-i Aksa'ya saldırılarını artırdığı, Yahudi yerleşimcilere de Batı Şeria, Kudüs ve bin dokuz yüz kırk sekiz topraklarında Filistinlilere saldırmak için yeşil ışık yaktıkları aktarılan bildiride şu ifadelere yer verildi. Biz bu açıklamayı yaparken İsrail Gazze'de bir katliam daha yapıyor. Diğer yandan arabulucuların Hamas'la ateşkes için müzakere çağrılarının çoğunu reddetti. Gazze'deki mahalleleri bombalamaya devam ediyor. İnsanlık dışı abluka da sürüyor. Bildiride ayrıca B D S, İsrail'e karşı boykot, yatırımı geri çekme ve yaptırım hareketi olarak bilinen yaptırımların uygulanması, Filistinlilerin dönüş hakkını vermek ve adil bir çözüme ulaşmak için çaba sarf edilmesi istendi. A B D içinden de İsrail'e tepkiler gelmeye başladı. Demokrat Bernie Sanders, Senato'ya İsrail ateşkes taslağında altmış dördü çocuk, otuz sekizi kadın, iki yüz yirmi yedi Filistinlinin hayatını kaybetmesi trajedi değil mi sorusunu sordu.
Senato'daki demokratların önemli isimlerinden Sanders, İsrail'de Filistin'e, Gazze'de acil ateşkes çağrısı yapan tasarısını Senato Genel Kurulu'na sunarken Joe Biden yönetimine ve Cumhuriyetçilere seslendi. Gazze'de devam eden İsrail saldırılarına dikkati çeken Sanders, hem Hamas'ın hem de İsrail ordusunun sivillerin hayatını tehlikeye attığını düşündüğünü ifade etti. Cumhuriyetçi bazı senatörlerin İsrail'e tam destek çağrısı yapan tasarısına şiddetle karşı çıkan Sanders, tasarının ikinci sayfasında bir cümle dikkatimi çekti. Senato, Hamas'ın roketleri dolayısıyla hayatını kaybedenlerin yasını tutuyor, diyor. Kesinlikle katılıyorum. on iki masum İsraillinin hayatını kaybetmesi gerçekten bir trajedidir. Peki ya altmış dördü çocuk, otuz sekizi kadın, iki yüz yirmi yedi Filistinlinin hayatını kaybetmesi trajedi değil mi diye konuştu. Sanders, Cumhuriyetçilerin tasarısını hazırlayan Senatör Rick Scott'a ve Senato'ya hitaben, Senatör Scott altmış dördü çocuk, otuz sekizi kadın, iki yüz yirmi yedi Filistinlinin hayatını kaybetmesinin bir trajedi olduğuna inanmıyor. Bense hem İsraillerin hayatlarını kaybetmesine hem de Filistinlilerin yaşamlarını yitirmesine yas tutmamız gerektiğine inanıyorum ifadelerini kullandı. Gazze'deki durumun son saldırılardan önce de kötü olduğunu anlatan Sanders, İsrail'in saldırılarıyla durumun daha da kötüleştiğini ve acil ateşkesin kaçınılmaz olduğunu söyledi. İsrail'in saldırılarında Gazze'deki en az on yedi hastane veya kliniğin zarar gördüğünü ve kentte Covid on dokuz testlerinin yapıldığı tek kliniğin de vurulduğunu belirten Sanders, bunların birer trajedi olduğunu ve sona ermesi gerektiğini ifade etti. Sanders, A B D derhal ateşkes çağrısında bulunmalıdır. Dünyanın daha barışçıl ve müreffeh bir gelecek inşa etmesinde A B D'nin asli bir rolü olduğuna inanıyorum değerlendirmesini yaptı. Konuşmasında İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu'ya da yüklenen Sanders, Kongre şunu anlamalı ki on yıldan uzun süredir Benjamin Netanyahu'nun sağcı yönetimi, iktidarda kalmak ve yolsuzluktan yargılanmaktan kaçınabilmek için gösterdiği çabada giderek artan şekilde hoşgörüsüz ve otoriter bir tür ırkçı milliyetçiliği büyüttü, dedi. Netanyahu'nun İsrail'deki aşırılıkçıları da meşrulaştırdığını savunan Sanders, A B D'nin İsrail siyasetinde olan biteni anlaması gerektiğini belirtti. Konuşmasının sonunda Sanders, acil ateşkes çağrısı yapan tasarısına tüm senatörlerden destek beklediğini söyledi. Son olarak bir grup Google çalışanının şirket içinde bir imza kampanyası düzenlediği ve şirket yönetiminden İsrail'le olan sözleşmelerin yeniden gözden geçirilmesini talep ettiği ortaya çıktı. Çalışanların Jewish Diaspora in Tech, teknoloji sektöründeki Yahudi Diasporası isimli çalışan grubunun başlattığı kampanya kısa sürede iki yüz elli imzaya ulaştı. Insider'ın aktardığına göre Google Çalışanları Sendikası'nın temsilcisi de metnin kaleme alınmasında ve imzaya açılmasında rol oynadı. Ardından bir de kamuya açık versiyonu hazırlanan imza kampanyasına dünyanın her yerinden Google ya da teknoloji sektörü çalışanı olsun olmasın herkes katılabiliyor.